Misket çok acı bir öyküsü var. Yıllardır oyun havası diyebiliriz ama sevdiğinin öldüğünü sanıp da onu e, gözlerken daldan düşüp ölen Misket isimli kızın ardından yakılan bir hikayedir bu. Bence birazcık ağıt gibi yorumlamakta fayda var.
Güvercinim uyur mu? Çağırsam uyanır mı? Ben yandım aman ayrılamam. Misket orada, ben burada, aman aman, buna can dayanır mı? A benim aslan yarim, dağlara yaslan yarim. Dağlar cefa götürmez, sineme yaslan yarim. A benim hacı yarim, başımın tacı yarim. Eller bana acımaz, sen bari acı yarim.